Burada ikamet ediyorum. 6-7 yıldır organik yumurta tavukçuluğu yapıyorum. Yaklaşık 5 aydır da Ordu İli Yumurta Üreticileri Birliği Başkanlık vazifesini icra ediyorum. Organik yumurta yem ham maddesinde kullanılan malzemelerin tamamen GDO'suz ürünlerden oluşan, kesinlikle hiçbir GDO kalıntısı içermeyen, yemlerle beslenen, hayvanlardan üretilen, elde edilen yumurta organik yumurta olarak kabul ediliyor. Bunun dışında bizim çiftliklerimizde bugün gezdik gördük, sizin de gördüğünüz gibi hayvanlar doğal ortamında geziniyor, doğal ortamında otluyor. Bunun da organik yumurtaya ayrı bir getirisi var. Biz organik yemle beslenen hayvandan üretilen ürüne organik yumurta diyoruz. Burada üretilen ürünün sadece organik ürün değil, hangi metotla üretilen yumurta olursa olsun, serbest sistem, organik ya da konvansiyonel sistem, burada tüketicinin dikkat etmesi gereken husus, kesinlikle satın aldıkları ürünün açıkta satılmaması, üzerinde hangi işletmeye ait olduğuna dair işletme numarasının olması ve paketli bir şekilde alıp son kullanma, son tüketim tarihinin üstünde olmasına dikkat etmesi gerekiyor.
Evet.
Açıkta satılan yumurta satan bir işletme görürse, böyle bir marketten alışveriş yaparsa, önce marketi uyarması ve bunu ilgili birimlere ihbar şeklinde bildirmesi gerekiyor. Yani bu tüketicinin dikkat etmesi gereken husus bunlar.
Evet.
Üreticinin de dikkat etmesi gereken husus,